Şimdi internet sitesi için hangi haberi girelim? Çıplak kadın, komik hayvanlar, ünlülerin benzerleri de olabilir.
Ben size diyorum ki elimde bomba bir haber var. Siz bana ne soruyorsunuz? Çok önemli görüntüler var elimde. Çok önemli görüntüler.
Sonuç, hangisini girelim?
Ay, ne bileyim, ünlü benzerleri. Ünlü benzerleri olsun. Ee, izleyebilir miyiz görüntüleri şimdi?
Görüntüleri mi?
Evet.
İzlemesine izleriz de ne kadar önemli olabilir?
Çok önemli. Deniz kızı.
Ne?
Aynen.
Deniz kızı mı?
Deniz kızı görüntüleri var elimde.
Allah.
Ee oğlum nereye gideceğiz?
Tam şuradan, şuradan. Ha, müdür ne haber?
İyi abi.
İyi valla. Melodi nerede?
Melodi şu an müdürün odasında.
Ha?
Bir bomba haberim ne varmış onu göstereceğim.
Tamam.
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 Nerede müdür odası? Şurada abi.
Tamam. Tamam eyvallah. Sağ ol.
Bir şey soracağım. Sen nasıl bu olaya bu kadar hakim olabiliyorsun ya?
Nasıl hakim? Gelip gitmişliğim var buraya.
Ya nereye gelip gazete okumayan adamsın ya? Gazete binasına niye gelip gidiyorsun ki acaba? Bir onu
Hafize teyze olsa çay verirdi bize bak.
Hafize teyze mi?
Olmaz abi, bu haberi yapmayalım.
Neden?
Bu herifler pislik. Başımıza bela olurlar.
Yok ya. Abartma bu kadar.
Adamlar mafya oğlum. Bırakmazlar peşimizi. Gelir bulurlar bizi.
En fazla ne yapabilirler yani? Gelip gazete mi basacaklar adamlar?
O haberi yapamazsınız. Burada ne oldu ya? Ha, yanlış odaya mı geldim ben? Ne oldu? Niye korktunuz ya? Müdür nerede, müdürün odası? Ha. Ona bakın bak. Vallahi ölür gider. Ha.
Neredesin sen oğlum?
Oğlum ne bileyim, salak gibi başka odaya girmişim. Ne izliyorsunuz?
Abi deniz kızının görüntülerini çekmiş, ona bakıyorsun.
Ne diyorsun ya? Bu haberi yapamazsın.
Niye ya?
Çünkü bu haberi yaparsan deniz kızını bulurlar. O yüzden ona bunu yapamazsın. Tamam mı?
Nerede hani bizim, bu, bizim deniz kızı?
Geliyor şimdi, şimdi geliyor. Geliyor geliyor şimdi çıkacak.
Melo, beni merak ettiğini biliyorum ama bir süre ortalıktan kaybolmam lazım.
Nereden çıktı yine ya? Nereden çıktı yine ya? Bu nereden çıktı yine ya?
Helal olsun Burak Aksak. Yemin ediyorum adamım bak, hayatı boyunca ilk defa bir işe yaradı. Helal olsun sana.
Her şeyin farkına vardım artık. Yaptığımız son iş mesela tutmadı. Niye biliyor musun? Çünkü her şey benim kafamın içindeymiş. Hiçbir şey gerçek değilmiş.
Neymiş?
Ali Atay yok mu? Aslında Ali Altay'mış. Serkan bizim var ya Serkan. Keskin değilmiş o. Onur da zaten ünlü değil, ünsüz biriymiş. Yani her şey benim kafamın içinde.
Ne anlatıyor bu ya?
Açık öğretimi bitirememişim. Matematik dersi yüzünden. Bu yüzden her şeyi kafamda kurmuşum. Erol Büyükburç var ya, saksı değil. Aslında aşk çeşmesiymiş. Evet biliyorum. Bunları gelip sana da anlatabilirdim ama bilmiyorum, bana inanmazsın diye korktum. Çünkü çünkü hayatımda olan tek gerçek sana olan sevgim ve bu şarkı da benden sana gelsin.
Helal olsun.
Vallahi helal.
Vallahi benim bunlardan hiç haberim yok. Yemin ediyorum deniz kızını gördüm.
Bu ne arkadaş ya?
Çektim, gördüm diyorum, çektim diyorum ya.
Gazete mi işletiyoruz, gazino mu belli değil.
Aa ama.
Tamam.
Üf ama.
Ama ne küfür etti be adam gider.
Arkadaş bana etse o küfürü var ya.
Ben var ya yemin ediyorum bu yaşımda hayatımda bu kadar terbiyesiz laflar duymadım.
Küfürden şiir yaratır ya.
Beyler çok sinirliyim gerçekten kırk yılda.
Destan yazdı ya.
Tamam tamam sen şey yap.
Tamam tamam sen bir şey diyeceğim. Sen gene bak bir şey diyeceğim.
Ne diyeceğim?
Üzme kendini. Ali hadi daldın. Hadi ne yapıyorsun? Hadi nereye?
Abi bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Herif haklı olabilir. Burak doğru söylüyor olabilir. Bir düşünün. Ben Burak'ın kafasındaysam, Burak benim kafamdaysa...
He.
Siz neyin kafasındasınız? Siz başka kafalarda değilsiniz. Aynı kafa, aynı. Hepimiz aynı şeyi düşünüyoruz şu anda.
Evet.
Bak, şu, öyle bir şey ki bu. Buradaki hiçbir şey yok. Han gerçek değil, deniz kızı gerçek değil. Bütün bunlar, şu sehpa, masa, siz, o, ben, hiçbir şey.
Aa. Aa.
Hiçbir şey gerçek değil abi.
E olsun oğlum çok güzel yine de.
Olsun ama öyle durum.
Anladım.
Hiçbirimiz yokuz.
Evet evet.
An anlatabiliyor muyum?
Aha, biz anladık Ali. Hiç problem yok.
Hadi kalk yerine yat hadi. Hadi, hadi gidelim. Hadi gidelim çok sıkıldım.
Nereye gidiyorsun?
Melo görüşürüz Melo.
Hadi gidelim. Gidemezsin ki.
Melo takma kafana.
Nereye gidemez?
Siz gidelim istersiniz ama ben istemezsem gidemezsiniz. Çünkü ben kontrol ediyorum.
Yapma ya.
Ben istemezsem gidemezsiniz.
Oldu.
O anlamda demiyorum. Kontrol benim elimde yani.
Ha.
Siz yoksunuz ya.
Ha biz senin kafandayız.
Ay vallahi. Hadi bak gitmeye çalış be. Gitmeye çalış. Aa, gidersin. Gidemezsin. Neden? Zıpla, zıpla.
Zıplayayım mı?
Zıpla.
Niye?
Zıplamaya başlayacaksın. Bak hop. Neden? Ben, ben yapıyorum bunu.
Aha.
Sen zıpla tek başına Serkan. Bak hop zıpla. Zıpla. Bunu niye yapıyorsun mesela? Şarkı söyle. Şarkı söyle Melodi. Tamam kes. Gördün mü? Sen bir şey söyle. Dur. Gördün mü?
Tamam.
Çok enteresan ama ya.
Bunları ben yaptırıyorum abi. Çünkü kafamdasınız.
Vallahi çok enteresan.
Ya istediğim her şeyi yaptırabiliyorum ya. İstersem sizi ters bile çevirebilirim ama girmeyeceğim oraya. Bunların tamamını ben yapıyorum.
Hadi.
Nereye hadi?
Hadi gel.
Gidemezsin ki. Dur.
Gel nereye?
Dur.
Oğlum harbiden gidemiyorum ya.
Gidem bir adım atmaya çalış.
Salak mısın oğlum hadi.
Yönetiyor, beni yönetiyor ya.
İstediğim her şeyi yapabilirim ya. Çünkü yoksunuz siz.
Nerede yokuz biz?
Yokuz, yoksunuz.
Ya hadi gel vallahi.
Ya yürü gidelim Allah Allah delimine.
Beyler, kız Rus ajanı çıktı. Dur! Dur! Dur!
Abi, abi Mustafa. Mustafa. Gerçek olamaz Mustafa. Mustafa gerçek olamaz abi. Çocuk hiç büyümüyor. Çocuk hiç büyümüyor ya. Mustafa hiç büyümüyor ya.
Gel buraya, buraya. Hadi anlat bakalım şimdi. Bir yanımıza geldiğinde bu kadar çocuktu. Şimdi eşek gibi olmuş. Bu da mı senin kafanın içinde?
Hakikaten eşek gibi olmuş ya. Gerçekten benden uzun boylu ya, yemin ediyorum. Boyu atmış. Bir kalk bakayım ayağa. Bak. Benden uzun yemin ediyorum ya. Şş, gel buraya gel. Şimdi manitan var mı lan?
Ya abi ya.
Abini yerim lan.
Oğlum
Allah aşkına oğlum. Abiniz biz senin ya. Söyle abiniz.
ya, Ya abi kalktım Bursa'dan geldim. Bunun için mi geldim ben ya? Ayıp sizin yaptığınız. Evet. Yemin ederim ayıp ya.
Ege para var mı lan üstünde biraz? Ege para var, var mı hiç?
Hareketlere bak, hareketlere bak. Asi.
Küpeyi gördün mü küpeyi?
He, gözlüklü çocuk.
Ben bunu sıkıştırıp bir dövdüm kenarda.
Vallahi. Gerçekten.
Ben diyorum ki gideyim akşam kalacak yer bakayım. Geleceksiniz mi siz?
Ben gideceğim biraz kafayı toplayacağım, dolanacağım, yürüyeceğim ya.
Ben de gidip Deniz'i arayacağım. Hazır manyak peşimi bırakmışken.
Ne yapacaksın? Deniz'i mi arayacaksın?
Ha.
Şimdi vazgeçmeyeceğim mi olaydan ya? Tövbe yarabbim ya Resulallah. İyi haydi bakalım o zaman.
Hadi.
Ben kaçıyorum.
Nereden kaçacağız?
Böyle düz gidiyorum ben ya.
Ben o zaman nasıl gideyim? Tamam onun dönerim ben.
Ulan bir dağılın ya.
Deniz.
Serkan.